Öyle har vurup harman savurma yok. Projelerimizin içinde buralardan elde edilecek paraların kurulacak fonlarla, nedir bunlar? Altyapı fonları, yeniden gayrimenkul edindirme fonları gibi fonların altında toplanarak Galatasaray'ın önümüzdeki yirmi beş yılını veya otuz yılını garanti altına alacak fonlar olacak. Altyapı yatırımları da bunun içinde. Ayrıca bu fonların sağlayacağı etkiyle tesisleşme de ön planda tutulacaktır. Şimdi sözlerimin sonuna geliyorum. Değerli Hazirun, bu projelerin yapılması bir şekilde mümkün. Eğer biz sevgiyi ve beraberliği sağlayamazsak, yerin dibine bassın bu projeler. Biz hiçbir şeyde muvaffak olamayız. Birbirimizi seve-, niye sevemiyoruz anlamıyorum ki. Bu sevgisizlikte ne var? Kulübe kaç kuruşluk fayda var? Allah aşkınıza. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Belki bu sevgisizliğin eksikliği kadınlarımızın içimizde daha az oranda bulunmasındandır. Bundan ben kendimi de suçluyorum. Dolayısıyla diyorum ki kadınlarımız daha aktif olsunlar. Ve diyorum ki bunun bir başlangıcı olarak on bir Haziran'daki seçimli genel kurulumuzun divan heyetini sadece kadınlarımızdan oluşturalım. Onaylarınıza sunuyorum değerli.
Sayın Başkan, müsaade edin. Biz divan başkanlık heyeti buradaki oylamaları biz bizim modera- moderasyonumuzda yürür. Siz sakin olun lütfen.
Ne oldu Aykut Bey? Hoşuna gitmedi mi?
Hayır. Hayır. Bir mutabakat sağlarız. Burada e, divanın Sezar'ın hakkı Sezar'a verelim.
Ben öneriyorum Sayın Divan Başkanım. Sen gereğini yaparsın. Ben bunu bir amaca yönelik öneriyorum.